Nerelisin diyorlar, Urfalıyım diyorum, inanmıyorlar. Ne yapayım oğlum? E bizi Kalaşnikov'la mı basım he?
Orospu olsa beğenirsiniz. Böyle <laughs> ekmeğinin peşinde olan insanları beğenmezsiniz işte.
Bak bak. Hoppa.
Dün artık nabzımı yoklama.
Ananı. Anne evi su basmış. Sen balık köpeğisini gördün.
Kaynatın çayı, serin yatağı, sıkın limonu. Hastayım ben, ölüyorum.
Onlar yapmışsa ben de yaparım değil. Onlar yaparsa ben daha iyisini yaparım.
Bayanlar, 39 yaşındayım. Evim var, arabam var, yazlığım var. Taliplerim bekliyorum. Neden talibim çıkmıyor? Hepinizi seviyorum. Bol bol takip ederseniz sevinirim. Sizleri seviyorum. SC.
Anlattım derdimi bitiremedim. Ağladım ağladım hiç gülemedim. Son çare bu aşkımıza.
Kaynatın çayı, serin yatağı, sıkın limoni, terletin beni. Hastayım ben, <laughs> ben öleyim.
Bir kar yağar ince ince.
Bir kar yağar ince. Komandonun hali nice, komandonun hali nice. Bir operasyon var bu gece, bir operasyon.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi çobanlık bitti. Gezmek çok güzel bir şeydir.
Kesme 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 sıktım. Hemen aradan lan kıza yapıştım. Ayarlarla bak bu gece patladım. Mavişi aldım semte damladım. Hemen.
Uyan. Ben geldim.
Benim için mi geldin kurban olduğum?
Sana geldim.